Celal Dedem, Hüseyin Dedem buyurun. Değerli canlar, kıymetli dedelerimiz, pirlerimiz, kurum başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ve değerli basın mensupları. Öncelikle çağrımıza e, icap ederek bu toplantıya katıldığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Zamanımız çok dar. Bu anlamda da çok daha e, uzatmadan e, görüşeceğimiz aslında bir yirmi yedi Şubat'ta laiklik ve bilimsel eğitimle ilgili bir basın açıklamamız olacak. Bu basın açıklamasıyla ilgili, kitlesel basın açıklamasıyla ilgili bugün yapacağımız bir basın açıklaması burada var. Buna üç federasyon ve üç federasyonun yirmi yedi Şubat'taki kitlesel basın açıklamasına destek veren sivil toplum örgütleriyle birlikte yapacağız. Burada bunu yapmadan önce de e, tabii ki bir şey de var. Şu anda toplumdaki e, en son cemevlerini meşgul eden elektrik paralarıyla ilgili bir durum da var. Onunla ilgili basın açıklamasını okuduktan sonra arkadaşlar, avukat arkadaşlara da söz vereceğiz. Bu anlamda öncelikle e, direkt olarak eğer dedelerimin katacağı bir şey varsa önce küçük bir selamlama konuşmasını alalım. Önce e, Kartal Cemevi Vakfı Başkanı, aynı zamanda Alevi Vakıflar Federasyonu ikinci Başkanımız Sayın Selam Sarıtaş'ı selamlama konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sevgili dedelerim, sayın başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve e, basın emekçi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kartal Cemevi Vakfı olarak sizleri burada ağırlamaktan büyük onur duyuyoruz. Tabii ki e, bizim uzun zamandır sorunlarımız var. Bu sorunlarımızı e, tartışarak, konuşarak çözmek ve e, bu sorunlarımızı gidermek istiyoruz. Bu toplantıya ben e, Kartal Cemevi Vakfı olarak sizleri ağırlamaktan çok mutlu oluyorum. Belki toplumumuzun çok uzun zamandır beklediği bir e, görüntü, yani birlik ve beraberlik içerisinde olduğu, olma bir görüntüsüydü. Bunun için bugüne kadar buraya gelen tüm e, arkadaşlarıma, başkanlarıma, dedelerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben çok fazla e, sözümüzü uzatmadan, e, gündemde tabii ki e, çok değerli arkadaşlarım gündemle ilgili konuşacaklar ama ben e, önemli olarak da son zamanlardaki Elektrik faturalarından e, yola çıkarak bizim tabii ki A İ H'm'de olduğu verilen kararlar var. Bizim öncelikle bu A İ H M kararlarının uygulanması konusunda e, hassasiyet göstermemiz lazım. Yani yeniden bir e, mahkeme süresi değil ama bu A İ H M kararlarının uygulanması konusunda e, ısrarcı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben bir kez daha hepinize en derin saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Süleyman Başkan. Ben e, basın açıklaması, açık, basın açıklamasını okumadan önce Hüseyin Dedem'e söz verip Hüseyin Dedem'in sözlerini alacağız.
Canlar, erenler, dostlar ve sevgili basın, hepinizi Pir Sultan Abdal'ın inancı, bilinci, direnciyle selamlıyorum. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki çok hassas bir dönem. Hakkın, hukukun, adaletin, insan haklarının barıştan bir eser bırakmayan, toplumu ikiye bölen ve her bireyin yaşam alanına, inanç alanına giren, bizleri yok etmeye çalışan, varlığımıza bile de tahammül edemeyen, yasama yürütmeyi, yargıyı kendi tasarrufunda gören, anayasada var olanla değil, kendi tasarrufunda görüp denetimsiz bir şekilde yürüten, A İ H M kararlarını hiçe sayan, milli eğitimi tarikatlara, cemaatlara teslim eden ve bir ile üç Aralık'ta yapmış olduğu yedinci yedi yıl sonra yirminci Şura'da dört artı dört artı dört sistemiyle tarikat ve cemaatlara teslim eden Ensar ve TÜGEV başta olmak şartıyla ve anaokullarda dört ile altı yaş arasındaki çocuklara din eğitimini uygun gören, köylerdeki sayı on öğrenci olursa anaokulu açılmayı dörde indirgeyen, Arap İslamiyetini o çocuklarımızın beyinlerini yıkayarak Arap İslamiyeti üzerinde eğitim verilmesini öngören böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız.
Diğer tarafta şiddet olayları, taciz olayları ve peri- periyodik olarak uygulanan zamlarda herkesin bir rahatsızlığı vardır. Bu sorunlar sadece Alevi sorunları değil. Bu ülkede yaşayan bütün toplumun sorunlarıdır. Bu şekilde görmek lazım. Eğer birlik beraberliği sağlarsak her alanda başarıya ulaşabiliriz. Değilse başarıyı elde edemeyiz, bir hiçiz. Bakın bizim ibadetlerimiz üzerinde oyunlar oynanıyor. İlk önce ticarethane, sonra da konut evi, sonrasında zikir evi çıkaracaklar. Bizim ibadet yerlerimizi belirleme hakkı hiç kimsede yok. Her bireyin kendine göre bir inancı vardır. Ona müdahale etme yetkisi ne Cumhurbaşkanı'nda ne de hiçbirisinde, Diyanet İşleri Başkanı. Yedi, yedi bakanlığa eşdeğerde bir bütçeye sahip olan bir Diyanet Teşkilatı vardır. üç yüz binin üzerinde bir personeli vardır. Peki biz vergi verirken eşit miydik? Eşittik. Askere giderken eşit miydik? Eşitiz. Her alanda, diğer alanlarda eşit, eşit yurttaşlık talepleri konusunda gelince Diyanet İşleri Başkanlığı'na soruluyor. Hayır, tek bir mezhebe hizmet veriyor. Öyleyse ben de bir Alevi dedesi olarak ve kurum genel başkanı olarak haklarımız helal olsun diyor. dört ile altı yaş arasındaki çocukların zihinsel olarak, bedensel olarak gelişim sağlanmış mı? Sağlanmamıştır. Öyleyse onların be-, beyinlerini Arap İslamiyetiyle yıkatıp dindar, kindar nesil yetiştireceksin değil mi? Asla buna müsaade etmeyiz. Bu sorun da sadece bizim Alevilerin sorunu değil. Türkiye'de yaşayan tüm halkların sorunudur. Birlikte mücadele vermemiz lazım. Antidemokratik uygulamalara hayır dememiz lazım. Yeter artık diyelim. Bizim ibadet yerlerimiz cemevidir. İbadet şeklimiz de cemdir. İster kabul et, isterse kabul etme. Aynı şekilde biz asıldık, yüzüldük, katliamlar yaşadık. Bizim pirin dönen dönsün ben dönmezem diyen Pir Sultan'ın yoludur. Biz o yolda da serimizi veririz, asla dönmeyiz o yolumuzda. Evet, hepinize aşkı niyazlarımı sunuyorum.
Şimdi Celal Dedem'e söz veriyorum.
Sevgili dostlar, hepinizi ben de muhabbet ile selamlıyorum. Bozatı Hızır hepimizin yoldaşı olsun. E, tabii Alevi toplumun sorunları gerçekten her anlamda e, her gün e, çoğalarak e, yoğun bir anlamda kendine alan yaratmaya gayret içerisindeyiz. E, bunu kamuoyunda paylaşmaya. Ama gelin görün ki Alevi toplumun sorunlarının sadece vicdan ile cüzdan arasına sıkıştırılmayacak bir e, potansiyelde egemen mantığın, zihniyetin görmesi lazım. Bizim ana temamız demokrasi. Bu ülkede eğer gerçekten demokrasiyle yönetilmesini arzuluyorsak, laik bir ülke ise bunun koşullarının yerine getirilmesi lazım. Demokrasi özlemimiz bence ekmek kadar bizim için önemli olması lazım. İnsanları ırklarından, renklerinden, kökenlerinden, dillerinden dolayı ötekileştiren, her gün farklılaştırılan bir mantıkla karşı karşıyayız. yirmi sene önce şu anki siyasal iktidar biz mağduruz. Efendim her gün bu boyutuyla ilgili yoğun şekilde sıkıntılar dillendiriyorlardı ama şu an gelin görün ki yirmi sene içerisinde Türkiye'nin geldiği konjonktür anlamında kendi gibi düşünmeyen herkesi ötekileştiren, sınıflara bölünen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bu Vahabi İslam mantığının zihniyetini biz kesinlikle reddediyoruz, kabul görmüyoruz. O amaçlıdır ki Alevi toplumun sorunları sadece bir elektrik faturasıyla tartışılacak bir vesile değil. Biz bunu bir hak arayışı meselesi olarak görüyoruz. Bu ülkede demokrasinin kendine alan bulması, bizim de bu çerçevede birbirimize karşı saygı sevgi içerisinde yoğun bir çerçevede mücadele etmemiz lazım. Ama gelin görün ki mekanlarımız, olduğumuz yerlerimiz her anlamda bu boyutuyla ilgili de ciddi şekilde hepimizin de kendi nesnel çerçevede birazdan da konuşacağız. O iç meselelerimizle ilgili konuşmamız lazım. Yoğun şekilde Türkiye'de bir hak ihlalleri var. İnsanların ırklarından, renklerinden, kökenlerinden dolayı ötekileştiriliyor. Her cemevimize inanıyorum ki burada hizmet yapan insanlarımız, iki üç tane çocuğumuz intihar ediyor. Niye? Yapılan baskılar, efendim sözlü mülakatlar ve gibi gibi çoğalttırabiliriz. Bu anlamda bu ülkenin özgürlüğe ihtiyacı var. Demokrasiye ihtiyacı var. Ötekileştirilen sınıflara bölündürülen ırkı, rengi, kökeni ne olursa olsun, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin buyurduğu gibi ırkı, rengi, kökeni, dili ne olursa olsun iyiler iyidir. Bu vesileyle hangi grup olursa olsun herkesin bu e, mücadelenin içerisinde beraber yürümek gibi bir konjonktüre ihtiyacı var. Yoksa biz sadece bir getirip hak meselesi, sözün başında da belirttiğim gibi bir cüzdan ile vicdan arasındaki bir mesele boyutuyla bizim bakmamamız lazım. Ama maalesef bakan insanlarımız da var. Bizim sorunlarımız nettir. Anayasal bir Süreç içerisinde bu boyutuyla ilgili Anayasanın yirmi dördüncü mahkemesi maddesi bu anlamıyla çok net ve yalın bir çerçevede eşit yurttaşlık hakkının tanınması ile ilgili boyutumuz, talebimiz budur. Bunun dışında elektrik faturalarımız ödensin, doğalgaz faturalarımız ödensin. Bunu birçok yerde dillendirdik, dillendirmeye gayret ediyoruz. Sadece bir hak arama mücadelesidir. Ee, şimdi Bozatlı Hızır hepimizin yoldaşı olsun diyorum ama özellikle pazar günü Kadıköy Meydanı'nda saat üçte, yani on beşte hepimizin orada yoğun bir şekilde olması lazım. Türkiye'de yapılan zulümlere karşı, haksızlıklara karşı, içimizdeki Hızır Paşalara karşı hep beraber orada el ele verip Pir Sultan gibi, efendim bir kalender çelebi gibi gelenek göreneklerimizin nesnel bir çerçevede kamuoyu önünde toplumumuzla paylaşacağız. Hızır hepimizin yoldaşı olsun.
Çok teşekkürler Celal Dedem. Şimdi e, basın açıklamasını okuyacağız. Öyle mi? Basın açıklaması üç bölüm. Önce Hüseyin Dedem başlayacak, okuyacak bir kısmını. Buradan devam etsek olmaz mı aslında?
Tekrar hepinize aşk-ı niyazlarımı sunuyorum. Demokrasi ve laiklikle başlaması. Eşit yurttaşlık temelinde özgür bir toplum için demokratik, laik, bilimsel eğitim istiyorum. Ana dilde evet, bir yazıyla sonradan eklemişler. Ekonomi krizde, siyaset krizde, memleket krizde, eğitimde, sağlıkta, hukukta çöküş var. Emekçi halk her geçen gün yoksullaşıyor. Geçinemeyen milyonlar ekmek, adalet ve özgürlük istiyor. A K P, M H P iktidarın sorumlusu olduğu siyasal ve ekonomik krizin bedelini topluma fatura ediyor. Her geçen gün daha da derinleşen krizler cenderesinde çıkış için bu gidişata hayır diyen milyonları toplumun tüm kesimlerine karşı zam, zulüm, baskı, şiddet politikalarıyla güç gösteren, tehdit eden, zor kullanarak daha fazla iktidarda kalmaya, faşist bir rejimi tahkim etmeye çalışıyorlar. Halklara özgürlük, inançlara eşitlik, demokrasinin olmazsa olmasının işçi ve emekçiler hakları gasp edilip güvencisiz, güvencisiz, e, güvencesizleştiriliyor. İnsanlarımız donarak ölüyor.
Enes Kara gibi gençlerimiz intihara itiliyor. İstanbul Sözleşmesi neden bir gecede geri çekiliyor? Kadına yönelik erkek şiddetinin önünü açılıyor. Kadınlar her gün kadın cinayetleriyle yaşamdan koparılıyor. Çocuk istismarları istismarına maruz bırakılıyor. Göçmen ve mülteciler ırkçılık, milliyetçilik ve şövenizm körüklenerek hedef gösteriliyor. Doğum, doğamız, doğamız katlediliyor. Öyle ki Alevilerin bu ülkede maruz kaldığı zulmün fotoğrafı misali devlet temsilcileri inançların kutsalına saldırarak silahla fotoğraf vermekten geri durmuyor. Din istismar edilerek siyasal İslam ve muhafazakarlaşma politikalarıyla toplumu kendi siyasal çıkarlarına göre ve dizayn ediliyor. Buyurun.
Zorunlu din dersleri kaldırılsın. Eğitimin amacı bireyin kendi yeteneklerini keşfedip bunu geliştirmesini sağlamaktır. Düşünmeyi, sorgulamayı öğretmek, kendine güvenen bireyler yetiştirmektir. Ancak eğitim kurumu tamamen tarikatlara, cemaatlere, Diyanet İşleri Başkanlığı'na teslim edilmiş durumda. Eğitim kurumları muhafazakarlaşma ve gericileştirme politikalarıyla dindar ve kindar bir nesil yetiştirmenin merkezi haline getiriliyor. on iki Eylül dönemiyle başlayan din dersi dayatmasına dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle birlikte zorunlu din dersleri eklendi. Birçok okul İmam Hatip okullarına dönüştürüldü. Bardağa taşıran son damla ise yirminci Milli Eğitim Şurası'nın zorunlu din derslerini ana sınıflarına kadar indiren tavsiye kararı oldu. Biliyoruz ki bu karara dur demez isek bu karar tavsiye kararı olarak kalmayacak. İlk fırsatta hayata geçirilecek ve devamı getirilecektir. dört altı yaş çocuğuna din dersi vermek, somut düşünme aşamasında olan çocuğun dünyasına soyut kavramlar ile alt üst etmek demektir ve insan haklarına aykırıdır. Bu tavsiye kararı dört altı yaş çocuğun gelişim düzeyine, evrensel çocuk haklarına uygun olmadığı gibi laikliğe de aykırıdır. Çocuklar kimsenin siyasi malzemesi değildir. Çocuklar bu toplumun özneleridir. Devletin görevi çocuklara bir dini empoze etmek değil, bütün inançlara eşit mesafede durarak din ve inanç özgürlüğünü sağlamak, eşit yurttaşlık ilkesini kayıtsız şartsız uygulamaktır.
Tekçi, ayrımcı, dayatmacı uygulama ve politikalar toplumsal barışı, halkların bir arada yaşamasını zorlaştırır. Tekçilik zoru, zorbalığı ve ayrımcılığı getirir. Eğitim sisteminin dinselleştirilmesi sadece Alevilerin sorunu değil, bu ülkede inanan, inanmayan, farklı inançlardan olan herkesimin sorunudur.
yirminci Milli Eğitim Şurası'ndan alınan okul öncesi din eğitimi tavsiye kararı toplumu siyasal İslam ideolojisinin çıkarları doğrultusunda şekillendirme projesidir. Bu toplumsal yıkım projesi derhal geri çekilmelidir. Tekçi, inkarcı, asimilasyoncu, cinsiyetçi eğitime karşı çocukların birer özne kabul edildiği, çocuk haklarının korunduğu, herkesin bire erişebildiği, her çocuk için eşit koşullarda bilimsel, laik, ana dilinde ve kamusal eğitimin bütün koşulları bir önce bir an önce hazırlanmalıdır. Laiklik sadece din ve devlet işlerinin ayrılması değildir. İnsan onurunu, tüm hak ve özgürlüklerini korumanın, çoğulcu demokrasinin ön koşuludur. Gücümüz birlikteliğimizdedir. Demokratik, özgürlükçü, halkçı, laik bir eğitim ve ülkeyi kurmak için bu yıkım kararını hep birlikte durduracağız. Demokrasi ve laiklik için yirmi yedi Şubat'ta Kadıköy Beşiktaş İskele'de saat on beş sıfır sıfırda gerçekleştireceğimiz buluşmaya demokrasiden, emekten, özgürlükten, eşit yurttaşlıktan yana olan cümle canları davet ediyoruz. Aşk ile.
Bu açıklamanın altında imzası bulunanlara okuyorum. Ve burada olanları da buraya davet ediyorum. Birlikte bir fotoğraf verelim. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Toplumsal Özgürlük Partisi, Kaldıraç, Soler, Yol Erenleri, Emek Partisi, AKEDER, Demokrasi İçin Birlik, Demokrasi İçin Birlik ve Dayanışma, H D P, T İ P, Halk Evleri, Sınıf, DEDEF, Demokratik Alevi Dernekleri, Eğitim Sen, KESK. Aslında biz de buradan çıkalım, böyle güzel bir şey yapalım. Şu sandalyeleri bir alalım. Bir alalım.
Gel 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 gel. Aslında bu açıklamayı yapmadan önce asacaktım buraya. Yetişmez mi? Ha, gel. Biraz da gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Şöyle yarım ay şeklinde durursak yol erkan gereği, evet. Erkanlarımızla böyle yarım ay şeklinde duruyoruz ya, o şekilde durursak daha güzel olur. Gel. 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 Böyle yarım ay şeklinde duralım, evet.
E, ismi okunmayan kurum varsa onları da davet edelim.
He, onları da alalım buraya. Yok burada olur. Tamam, eyvallah. Canlar erenler biliyorsunuz. Bir de Hızır ayındayız. İşte birlik beraberliğin simgesi işte budur. Eğer birlik olursak bu ülkede başaramayacağımız tek şey olamaz. Ve yine diyoruz ya Hızır, birlik beraberliğimizi daim eyle. Yolumuzu açık eyle. Yolumuza yolsuzu, arsızı, pirsizi, hırsızı uğratma diyor. Derdimize derman ol. Yaralarımıza melhem ol. Şah-ı Merdan Ali haldaşımız, Hızır yoldaşımız olsun. Hepinizin de niyazı olsun. Allah eyvallah.
Benim destur.
Buyur.
Ya Hızır ya Hayır. Biz Dersim'den geldik. Düzgün Baba'da, Cem'de geldik. Dersim ziyaretlerin, ocakların mekanıdır. Pirlerin, anaların mekanıdır. Saygılarımızı, sevgilerimizi size getirmek için geldik.
Eyvallah.
Ya Hızır diyelim. Hak birliğimizi daim etsin.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi e, toplantımıza devam edeceğiz. Basın açıklamamızı yaptıktan sonra bildiğiniz gibi e, şimdi şimdi burada aramızda e, Cem Vakfı'nın avukatı Ulaş Çam burada mı? Evet, Ulaş buyur. Şimdi elektrik paralarıyla ilgili bir son zamanlarda cemevlerini ilgilendiren bir sorunla karşı karşıyayız. Açılan davalar var ama bununla ilgili Cem Vakfı'nın iki bin beş yılında açmış olduğu dava iki bin on beş yılında e, netleşti, kesinleşti. Bununla ilgili Türkiye'deki iç hukuk yolları